Merhaba, herkes duyabiliyor umarım. Süper. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Seher, Seher Sağıroğlu. ICANN'de Küresel Paydaş İlişkileri Departmanı'nda çalışıyorum. Küresel Paydaş İlişkileri deyince genelde böyle bir soru işaretleri çıkıyor. Ne yapıyoruz? Ee, internet ve internet ekosisteminde yer alan bütün paydaşlarla ilişki kurmaya çalışıyoruz. Ve daha da özelinde ICANN ne yapıyor? Biraz onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün internetin otuzuncu yılı hep beraber burada kutluyoruz. Öncelikle Linux Kullanıcıları Derneği'ne teşekkür ederim beni bu etkinliğe davet ettiği için. Hepimize kutlu olsun. Burada olmanın tabii iki önemi var benim açımdan. Bir tanesi eski bir ODTÜ öğrencisiyim. Eski, yani bir ODTÜ öğrencisiyim, buradan mezun oldum. Ve aktif bir internet kullanıcısı olmaya bu üniversitede başladım. Bu da yaklaşık yirmi yıla tekabül ediyor. Ee, onun e, yani bir diğer taraftan da aslında Türkiye'ye internet alan adlarını getiren N I C T R'de alan adları sektörüne girdim ve şu anda ICANN, ICANN'de çalışıyorum. Yani N I C T R'deki hikayeme eğer odaklanırsak bu internetin otuz yılının aslında belli bir kısmına içeriden tanık olma şansına eriştim. O yüzden çok teşekkür ederim. Bugün burada sizle olmak çok kıymetli bu açıdan. Ee, ICANN iki bin on üç yılından bu yana İstanbul'da bir ofisi var, irtibat ofisi. ICANN'in ne olduğunu ve bizim burada ne yaptığımızı özellikle anlatmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili hala Türkiye'de ulaşmak istediğimiz, derdimizi anlatmak istediğimiz çok fazla insan var. Benden önce tabii Amazon'un sunumunun olması kıymetliydi. Ben işin diğer tarafından, yani kar amacı gütmeyen ve internetin aslında tarihsel olarak mimarisinde bunun güvene dayalı, paylaşıma dayalı nasıl geliştiğini anlatan bir yerden konuşacağım. Size bahsettiğim gibi aslında biraz internetin otuzuncu yılına münasip, yani otuzuncu yılı olduğu için aslında internetin tarihine kısaca değinmek istedim. Ee, tabii her şeyi e, burada ele almam çok zor çünkü sadece otuz dakikam var. Ama onunla beraber ICANN bu tarihte nerede duruyor, nasıl değişti, nasıl bir e, gelişim gösterdi, biraz bunu da açıklamakta fayda var. Ee, öncelikle şu slaytla başlayayım. Ee, sizin burada gördüğünüz aslında bin dokuz yüz altmış dokuz, e, işte iki kutuplu dünyada Rusya'nın e, uzayda bazı e, hamleleri karşısında Amerika'nın aslında dünyada tekrar egemenliği eline geçirmesi için e, bazı çalışmalar yaptığı ve işte savunma sanayide geliştirilen projeler, teknoloji bugün aslında hem devletler arası hem e, Farklı aktörler arasındaki en önemli çatışma alanlarından biri ama tarihi de hep öyle ola geldi ve as, milit, yani as, askeri servisler teknolojinin gelişmesinde her zaman kritik bir rol oynadı. Bugün internetin tarihine baktığımızda proje tamamen bu amaçlarla çıktı vesaireden başka bir şey söylüyorum. Tarihsel olarak aslında Amerika Savunma Bakanlığı'nın finanse ettiği projelerden bir tanesiydi. bin dokuz yüz altmış dokuzda. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Vint Cerf, bugün Google'ın e, teknoloji evangelisti olarak hala Google'da e, yer almaya devam ediyor ve Bob Kahn tarafından geliştirilen T C P I P protokolü, yani makinelerin birbirleriyle konuşmasını sağlayan, verinin aktarılmasını sağlayan ve bugün internetin aslında e, temel olarak çalıştığı protokol, temel aldığı protokollerden bir tanesi. bin dokuz yüz seksen üçte tam bu ikisinin arasında bir yerde aslında Internet Assigned Numbers Authority'nin kurulduğu bir aşama var. Onu buraya eklemedik ama John Postel, bir matematikçi, o dönem e, I P adresleriyle alan adlarını kendisi manuel olarak tutuyordu. bin dokuz yüz seksen üçte I A N A kuruldu. E, bin dokuz yüz seksen üçten sonra tabii H T T P'nin geldiğini gördük. World Wide Web. bin dokuz yüz doksan üçte Mosaic Browser'ın ortaya çıkışı. Yine aynı dönemde bin dokuz yüz doksan üç değil ama iki yıl önce, yanlışsam beni düzeltin, bin dokuz yüz doksan birde ODTÜ'de Atilla Özgit ve ODTÜ ekibinin I A N A'ya yaptığı bir nokta T R başvurusu var. Aslında baktığımız zaman işte bugün onu bin dokuz yüz doksan üçte aslında ilk bağlantıyı kutluyoruz N S F net'e. Ama onun iki yıl öncesinde nokta T R alan adlarının kullanım yetkisiyle ilgili zaten I A N A'ya bir başvuru yapılmıştı. Devam ediyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz ICANN'in kurulma tarihi. E, genelde hep şöyle bir paralellik kurulur. İnternet protokolü, yani T C P I P'nin kullanılmaya başlandığı an itibariyle I A N A ve ICANN e, hep aynı kuruluşlarmış gibi yorumlanır ama aslında tarihsel olarak bunlar aynı zamanda ortaya çıkmadılar. Bugün geldiğimiz noktada bin dokuz yüz doksan sekizi bir referans noktası olarak almak lazım. Çünkü aslında ARPANET adı altında bir proje olarak başlayan internet alan Domain Name System, yani alan adları sistemi bin dokuz yüz doksan sekizde o dönemin başkanı Bill Clinton'ın da aslında fikri olumlu bulmasıyla beraber biraz o Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı, işte İletişim Bakanlığı çerçevesinde gelişen ya da işte e, Savunma Bakanlığı bünyesinde gelişen bir proje olmaktan çıkıp aslında serbestleşmeye başlıyor. ICANN dediğimiz kurum açılımı Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. Biz bunu Türkçe çevirdik. İnternet Tahsisli İsimler ve Numaralar Kurumu. E, tam da bu sebeple, yani e, internetin kullanımı, yani internete duyulan ihtiyacın artması, ona erişmek, ona bağlanmak isteyen insanların artmasıyla beraber Amerika Birleşik Devletleri'nden daha bağımsız bir yapı olma yolunda ilerlemeye başladı. Bu bizim tarihim, yani kurumun tarihi açısından önemli bir referans çünkü aslında çok paydaşlı yapıya, herkesin bu sürece dahil olabildiği bir yapıya evrildiğimiz dönem olarak nitelendirilebiliriz. Hikayenin geri kalanını kabaca biliyoruz. Teknoloji devlerinin aslında sahneye çıktığı dönemler. Bir önemli tarih iki bin on altı, iki bin on dört ve iki bin on altı. Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri, ya bin dokuz yüz doksan sekizde ICANN'in kurulmasıyla bu internet alan adları sisteminin yönetilmesi görece bir özellik kazansa da aslında iki bin on dört yılına kadar Amerika Ticaret Bakanlığı ile ICANN arasında kurulu bir sözleşme vardı. Ama dünya şöyle bir dünyaya evrildi. Artık bu Brezilya'da, hatta o dönem hatırlarsınız belki Internet Governance Forum'a katılanlar veya ajandasını takip edenler vardır. Yani politik kaygılar ya da jeopolitik kaygılar internetin yönetiminde önemli bir şekilde yer almaya başladı. Çünkü bugün internet dediğimizde burada büyük teknoloji firmaları, uluslararası e, organizasyonlar, hükümetler bu alanda daha fazla söz sahibi olmak istedikleri, yani aslında daha kompleks bir dünyaya doğru evrildik. En başta beş tane üniversitenin kendi içinde iletişim kurmak için veriyi daha hızlı e, kullanabilmek için kurduğu bir yapı zaman içinde milyonların bağlandığı ve işte dijital ekonomiyle milyonlarca doların konuşulduğu bir e, ekosistem haline geldi. Dolayısıyla onun yönetimiyle, onun yönetişimiyle ilgili ciddi sorunlar da iki bin on dörtte açığa çıkmıştı ve iki bin on dörtte şöyle bir karar alındı. Amerika Ticaret Bakanlığı ve ICANN arasındaki olan ilişki, hatta e, I P adresleri ve alan adları sistemi üzerinde e, Amerika Bilişim, yani bugün bizdeki Bilişim Teknolojileri Kurumu gibi Amerika'nın bilişim e, düzenlemelerinden sorumlu yetkili kurumu N T I R arasında olan yasal ilişki sonlandı ve bütün yetki tamamen ICANN topluluğuna devredildi. Bu şu demek, bugün internet alan adları ve I P adreslerini yöneten bir ekosistemden bahsediyoruz ve bu ekosistemde artık A B D ile olan bütün o yasal süreçler iki bin on altı itibariyle sonlanmış bulunuyor. Bu genelde hep atlanılan bir detay, o yüzden burada bir e, açıklama yapma gereği hissettim. İnternetin tarihi yirmi beşinci yılında etkinliği takip edebilmiştim. O dönem GİSAM'ın yaptığı çok güzel bir proje vardı, internetin tarihini görselleştirdiği. Benzer bir çalışmayı ICANN tarafında internetin hani bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana olan tarihi ve bu süreçte yer alan insanların ne deneyimlediği, ne anlattığı üzerine bizim tarafta da yapıldı. İlgilenenler olursa ICANN web sitesinden bu projeye ulaşabilirler. Ee, bu, ben bu sahneye çıkmadan önce eminim bazı yüzler tanıdık, aranızda ICANN'i duyanlar var. Belki bazılarınız için tekrar olacak ama E, duymayan var mı? ICANN'in ne olduğunu bilmeyen var mı bu salonda? Ona göre bazı yerlere atlayarak gidelim.
ICANN in, e, intern, yani alan adları sisteminde bazı servislerin koordinasyonundan sorumlu, kar amacı gütmeyen bir organizasyon. Kar amacı gütmeyen bir organizasyon olması önemli. Ee, Kaliforniya temelli bir organizasyon, yani Kaliforniya kurallarına göre kurulmuş bir organizasyon ve çok önemli bir teknik rolü var. Ee, bugün internet e, tanımlayıcılar arasında protokol parametreleri, isimler ve numaraların koordinasyonunu yürüten bir organizasyon. Bunların ne olduğunu anlatacağım. Ee, tabii biz internet alan adları ekosistemi tek başına e, ICANN tarafından koordine edilen bir sistem değil. Bu koordinasyonda teknik paydaşlar var, yani teknik alanlardan sorumlu paydaşlar. Mesela protokol parametreleri diyorum ama bunlarla ilgili standartları geliştiren bir I E T F, yani Internet Engineering Task Force dediğimiz bir teknik grup var. Ya da onun dışında e, intern, e, route server operatörleri var. Yani bugün e, I P numaralarıyla alan adlarının birbirine dönüşümünü sağlayan, altyapıyı oluşturan çözümleyiciler, kök sunucular gibi ve bunları yöneten farklı organizasyonlar var. Bu işi yaparken tek başına yapmıyor ICANN. Geniş bir teknik paydaşlar grubu var. Onun dışında da sivil toplum, akademi, hükümetler, son kullanıcı olarak hepimiz bu sürecin bir parçasıyız. Burada da bu grafikte biraz bunu anlatmaya çalıştık. Bu, ICANN derken biz genelde bir ekosistem, ke, ekosistem kelimesini kullanmayı seviyoruz. Çünkü aslında burada üç önemli sac ayağı var. Bunlardan bir tanesi komünite, yani topluluk. Çok özür dilerim, ara ara İngilizce kavramlar kullanacağım. Benzer bir sebeple e, global bir organizasyon olduğu için ben de içeriği İngilizce tutmak durumunda kaldım. Bazı şeyleri de Türkçe'ye çevirince ifade etmesi zor oluyor. Onu da e, paylaşmış olayım. ICANN topluluğu dediğimiz topluluk gönüllü kişilerden oluşan, yani internet konusunda bir şey yapmak isteyen, teknik uzmanlık teknik uzmanlığı olan ya da ekonomik çıkarları olan ya da politik bazı sebeplerle bu alanda yer almak isteyen gönüllülerden oluşan bir topluluk. ICANN organizasyonu bugün benim burada olmamı sağlayan yapı. Size bugün ICANN'in ne yani ICANN'in e, C E O'sundan tutun da e, e, teknik işlerini yapan bütün personelini kapsayan bir organizasyon. ICANN Board dediğimiz yönetim kurulu ise yine ICANN topluluğundan seçilmiş, onların atadığı yetkili kişilerden oluşan ve ICANN'in operasyonlarını denetlemekle yetkili yapı. Dolayısıyla bu, bu üç sac ayağı önemli. Bu ekosistemi bu üç sac ayağı üzerinden görmek de önemli. Bazı e, ilerleyen slaytlarda konusu gelecek. Hepsinin rolü, hepsinin sorumluluğu farklı. Ve bir anlamda bizi e, bugün global anlamda herkese karşı daha şeffaf, daha hesap verilebilir noktada tutabiliyor olmasının en önemli sebebi de bu üç sac ayağı üzerine kurulması yapının.
Peki ICANN son kullanıcı için ne ifade eder? Bu grafikte bazı örnekler vereceğim. Hatta örnekler vererek ilerleyeceğim. Birincisi alan adları sisteminde, yani makinaların alan adları sisteminde iletişimi sağlar. Bunu nasıl yapar? Alan adları sisteminde iki önemli tanımlayıcı var kullandığımız: alan adları ve I P numaraları. Bugün internete bağlanan her makinenin bir eşlenik I P numarası var. Bunlar dinamik, değişebilir daha sonra. Ama bugün biz internette telefonu eline al, elimize aldığımızda, bir gazete açtığımızda ya da online bir çevrim içi bir alışveriş yapmak istediğimizde bir alan adı giriyoruz. O alan adı arka tarafta aslında yolunu I P numarası üzerinden buluyor. Çoğunuz bu çözümleme haritasını biliyorsunuzdur, detayına girmeyeceğim. İn, ama ICANN'in görevi alan adları ve I P adreslerinin aslında kaydını tutmak, veri tabanını tutmak, bunu koordine etmek. En önemli görevlerinden bir tanesi topluluk dedim. Bu alan adlarına ilişkin olarak politikaların geliştirilmesi. Çünkü bu politikaları ICANN organizasyonun kendisi değil, bizatihi topluluğun kendisi yapıyor. Bir diğeri de L-root. Bugün dünya üzerinde, yani alan adları sisteminde kök sunucular dediğimiz on üç tane önemli sunucu var. Bu sunuculardan bir tanesi de ICANN tarafından e, opere ediliyor, yönetiliyor diyemem, opere ediliyor. E, ICANN'in topluluğundan bahsettik. E, bu politika yapım süreçlerinde aslında en önemli prensiplerden bir tanesi de çok paydaşlılık. Çok paydaşlılık derken de hükümetleri, sivil toplumu, akademiyi, teknik komüniteyi, teknik toplulukların görüşlerinin yansıtıldığı, aşağıdan yukarıya olması arzulanan bir politika geliştirme süreçleri var. Generic Top Level Domains dediğimiz, yani her alan adının en sağında olan üst düzey alan adları nokta com, nokta net, nokta org, com nokta tr, nokta tr gibi iki kelime, iki harfli olabilen ülke kodlu uzantılar da olabilir. Bunların root'a, yani kök sunuculara tahsisini gerçekleştiren kurum da ICANN, daha doğrusu I A N A. Country Code Top Level Domains iki, iki harfli bahsettim, nokta tr örneği. E, protokol parametreleri I E T F ile beraber bu protokolün sorunsuz sıkıntı, sorunsuz çalışmasını sağlayan parametreleri geliştiriyor. Aynı zamanda database'i tutuyor ve internet protokol adreslerinin, yani I P numaraların bölgelere dağıtımını koordine ediyor. Bunun örneğini birazdan göreceğiz. Mesela Türkiye Avrupa bölgesinde olduğu için I A N A tarafından generate edilen I P adresleri, I P v dört, I P v altı çoğunuz biliyorsunuzdur. Bölge otoritelerine dağıtılıyor. İşte belli bir e, tabii e, kriterler üzerine. Türkiye R I P N C C'nin bir parçası. E, bu dağıtım ve bunun kontrolü vesaire, bunun takibi, bununla ilgili operasyonel işlemlerde bugün ICANN bünyesinde olan I A N A tarafından yapılıyor. ICANN'in teknik faaliyetlerini yürüten birim I A N A.
Onu da tekrar etmiş olayım. Ee, en önemli misyonu ICANN'in, bu slaytın her, yani her bölüme özellikle detaylı bakmayacağız. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, bugün Türkiye'de yaptığımız faaliyetlerde de, yani dünyanın her yerinde ICANN'in özel olarak e, paydaş ilişkileri geliştirmesinin en önemli sebebi e, stabil, güvenli ve dayanıklı bir internet tanımlayıcı sisteminin olması ve bunun kesintisiz bir şekilde çalışmasının garanti edilmesi. Çünkü bugün bu internet mimarisinde ICANN tek başına bir aktör değil. Bunun sıkıntısız çalışma, çalışabilmesi için ülke otoritesi, mesela nokta T R otoritesinin de bir takım önlemler alması, root server operatörlerinin de bir takım önlemler alması ve bizimle koordineli bir şekilde çalışması önemli. O yüzden misyonun altını tekrar çizmek istedim. Ee, alan adları sistemi dediğimizde bunun aslında iki önemli tarafı var. Bir tarafı e, alan adlarının I P adreslere dönüştürüldüğü bir e, teknik taraf. Bu bizim bir kullanıcı olarak aslında tanık olduğumuz bir taraf değil. Biz sadece bir arama motoruna ya da bir web browser'a alan adını yazarız. Ama diğer tarafta da alan adı kaydı dediğimiz bir kısım var. Burada da bizim kullanmak istediğimiz alan adlarını gidip bir kayıt operatöründen e, kayıt ederiz tercihlerimize göre. E, ve o kayıt defteri en tepeden aşağıya doğru bütün o alan adlarının ve I P adreslerinin tutulduğu bir e, aslında e, nasıl denir, bir hiyerarşi içinde işlemeye başlar. Multi-stakeholder modelden bahsettim, biraz hızlı gideceğim. E, multi-stakeholder modelde de, yani biz buna ICANN çok paydaşlı yapı diyoruz. E, bugün ICANN alan adları sistemine ilişkin geliştirilen her türlü politikada iki farklı e, grup var. Bir tarafta e, destekleyici kurumlar, bunlar mesela e, üst düzey alan adlarının operatör, e, yetkili operatörleri ya da alan adı kaydı yapan kuruluşlar. Bugün mesela Metunik alan adı kaydı yapan ICANN akredite bir kuruluş ve bu politikalar geliştirilirken bu sürecin bir parçası. Aynı zamanda son kullanıcıları temsil eden, e, son kullanıcıların çıkarlarını temsil eden yapıların da olduğu bir yapı var. O da e, danışma komiteleri. Mesela siz bir internet kullanıcısı olarak bugün e, At Large Advisory gruba dahil olup onun mailing listesine ya da herhangi bir çalışma grubuna alan adları sistemiyle ilgili geliştirecek herhangi bir politika yapım sürecinin içinde olabilirsiniz. Bunun için bir şirkete bağlı olmanız, bir kuruma bağlı olmanıza gerek yok. Son kullanıcı olarak da bu sürecin içine dahil olabiliyorsunuz. Tabii bu danışma kurulların, danışma komitelerinin e, örnek, son kullanıcıya örnek verdim ama aynı zamanda hükümetlerin temsilcilerinin de olduğu bir yapı. E, bir taraf politikaları üretip onu önerirken, e, diğer tarafta da e, bu politikaların ne şekilde olması gerektiği konusunda görüş bildiren, e, tavsiye sunan bir yapı var. Biraz böyle e, kontrol ve kontrol mekanizmasını da aslında bünyesinde barındıran bir yapı.
Kar amacı gütmeyen global bir kuruluş olduğunu söylemiştim. ICANN'in e, merkezi bugün Los Angeles'ta ama merkezin dışında dünyanın farklı bölgelerine dağılmış bölge ofisleri var. İstanbul ofisi Afrika ve Orta Doğu bölgelerinden sorumlu, yani bu bölgelere servis sunan e, bir bölge ofisi. iki bin on üç yılının Mayıs ayında açıldı. E, yaklaşık on yıldır e, İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz. Ben Küresel Paydaş İlişkileri Departmanı'na iki bin yirmi yılında katıldım. Ama iki bin on üç yılından bu yana ICANN bünyesinde çalışıyorum. Farklı departmanlarda çalıştım. Ee, biraz bu son üç yıldır ben neler yaptım, neler yapmaya çalışıyorum, biraz size onları anlatacağım. Sonunda vaktimiz kalırsa belki bir iki soru alabilirim. Ee, şu anda bizim İstanbul ofisimizde yirmi altı çalışanımız var. Ve bu yirmi altı çalışan e, burada listelenmiş servisleri bu bölgedeki paydaşlara sunabiliyor. İletişimle ilgili servisler, e, Global Support, yani ICANN'in faaliyet alanlarıyla ilgili herhangi bir e, soru olduğunda direkt bizim bu ekibimiz dahil olabiliyor. Aynı zamanda e, üst düzey alan adlarının otoriteleri ya da alan adı kaydı yapan firmalarla ilişkileri e, koordine eden G T L D, e, Accounts ve Services, Policy Development Support, bunlar farklı farklı departmanlar, detaylarına girmeyeceğim ama e, ciddi bir servis e, ağını şu anda ofiste bulunduruyor oluyoruz. E, bizim yaptığımız aslında ilet-, iletişimin ya da e, bizim kurmaya çalıştığımız e, işbirliğinin en önemli ayaklarından bir tanesi farkındalık. Birincisi ICANN ne yapıyor, neden yapıyor? İkincisi de kapasite geliştirme. Yani size bir tarihçeden bahsettim. bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana gelen bir e, D N S uzmanlığı var. Bu hem teknik anlamda hem e, regülasyon anlamında önemli bir deneyim. Ve bu deneyimin her ülkeye, her bölgeye bir şekilde aktarılması lazım. Kar amacı gütmeyen bir kuruluş olduğundan ve misyonuna da bahsettim. Herkesin bu internetin sorunsuz çalışabilmesinde bir sorumluluğu olmasından dolayı kapasite geliştirmeyi önemsiyoruz. Bunu bir servis, bir hizmet gibi düşünmüyoruz. Bu aslında hepimizin paylaştığı bir sorumluluk olarak baktığımız bir konu. Dolayısıyla ICANN uzmanları hem ülkemizde hem bölgemizde D N S ile ilişkili, D N S'e ilişkin her konuda uzmanlığı paylaşma konusunda gönüllü bir ekip. Bir diğer e, nokta Türkiye'de yaptığımız işlerle ilgili kimlerle iletişim kuruyoruz? Hükümetle iletişim kuruyoruz. Nokta T R otoritesi B T K ama ondan önce e, N I C T R otoritesiydi. E, şu anda Nokta T R otoritesiyle ilgili muhatabımız olan hükümet var. Hükümetin ICANN topluluklarında bir temsilcisi var. ICANN çalışma gruplarında bir temsilcisi var. Bu her hükümetin.
için geçerli olan bir durum. Sadece Türkiye için değil. Sivil toplum örgütleri, yani bilişim alanında çalışan bütün sivil toplum örgütleriyle iletişim halindeyiz. Akademi çok önemli. İnternetin geleceği, yani bugün yapay zeka, e, makine öğrenmesi, büyük veri gibi çok yeni konular konuşuluyor. E, Dolayısıyla akademi bu işin geleceğinin içinde olan ve iletişim içinde olmamız gereken paydaşlardan bir tanesi. Özel sektör, özel sektör derken de alan adı kaydı yapan, hosting servisi sunan, bugün çözümleyici e, sunucular, alan adı sunucusunu barındıran telekom operatörlerinden tutun da hosting servisi sunan küçük ölçekli firmalara kadar herkes bu sektörün içinde ve bizim paydaşımız, önemli bir paydaşımız. Son kullanıcılar, siz, ben ve onun dışında bölge ve bölgesel organizasyonlar ya da intergovernmental organizasyonlar, buna United Nations, I T U gibi örnekleri sayabilirim. Bugüne kadar neler yaptık hepsini listelemem çok zor ama sadece fikir vermesi açısından birkaç tanesini buraya koymak istedim. Capacity Development, yani kapasite geliştirme alanında şurada gördüğünüz bir katalog var. Bu katalog bizim e, fikir alışverişinde bulunmak istediğimiz, hatta bu konularla ilgili bir şeyler yapmak istediğimiz, yani hangi konuda çalışmak istediğimizi, hangi konuda uzmanlık verebileceğimizi gösteren bir katalog. Bu konularla ilgili herhangi bir ilgi alanı olan ya da herhangi bir sorusu olan herkesin bizimle iletişime geçmesini önemsiyoruz. Bir diğeri e, yerel etkinlikler yapıyoruz. Mesela e, Orta Doğu D N S Forumu bu sene İstanbul'da Mayıs ayında dokuz on Mayıs tarihlerinde olacak. Her yıl farklı bir Orta Doğu ülkesinde yapıyoruz. Bu sene İstanbul'a geliyor. İlgilenirseniz sizleri orada görmekten mutluluk duyarız. Readout, ICANN toplantılarının bir replikasını bölge paydaşları için tekrar ediyoruz. Çünkü herkes ICANN meeting'e gidemiyor, ICANN toplantılarına gidemiyor. Ya da tematik webinarlar, belli bir konuya odaklanmış. Mesela az önce konusu geçti G D P R. Alan adları sisteminde bu veri güvenliği, WHOIS, gizlilik vesaire gibi konuları tartışacağımız bir webinar yapmıştık geçtiğimiz yıllarda. Çok da kıymetliydi. Bunun yanı sıra böl- yerelde yapılan etkinliklere katılım sağlamaya öz-, özel, özellikle önem gösteriyoruz. Buradaki katkı hem içeriye dönük bir katkı olabilir, farkındalık yaratmak, kapasite geliştirmek, hem de sponsorluk şeklinde gelişebilen destekler olabilir. Akademik engagement, belli üniversitelerde D N S konusuyla ilgili, güvenlikle ilgili, siber güvenlik, network güvenliği vesaire gibi konularla ilgili derslere katılıp o alanlarda da ne biliyorsak öğrencilerle paylaşmayı önemsiyoruz. Peki daha fazla neler yapılabilir? Ee, daha çok yapılacak şey var. Ulaşamadığımız üniversite, görüşemediğimiz paydaş, özel sektör ya da sivil toplumda. Ee, projeler geliştirilebilir ya da belli konularda belli çalışmalar yapılabilir. Bunların hepsi tamamen iletişime bağlı. Son olarak bundan bahsetmek istiyorum. ICANN topluluğuna son kullanıcı olarak herkes istediği zaman her şekilde katılabilir. Ama ICANN e, toplantılarına E, katılımı kolaylaştırmak için bir takım e, destek programları var. Bu iki destek programı, bir tanesi fellowship, yani bu alanda çalışan profesyonellerin başvurabileceği bir program. E, bir diğeri de NextGen, üniversite öğrencilerinin başvurabileceği bir destek programı. ICANN toplantılarından birine gelerek hem ICANN topluluğunu tanıyorsunuz hem de e, eğer internet internetle ilgili bir kariyer oluşturmak istiyorsanız da o konuda e, iyi bir e, yarenlik ya da e, yol gösterici desteği alabiliyorsunuz diyebilirim. E, tabii bunlar arasında farklar var. E, online bir, yani çevrim içi bir eğitim platformumuz var. Bütün o bahsettiğim eğitim kataloğunda yer alan başlıkların e, bir kısmını eğitim içeriği olarak I Can Learn platformundan ulaşabilirsiniz. Ee, orada hatta listelemediğim farklı konuları da yine I Can Learn'den görüyor olacaksınız. Ee, galiba süremi iyi kullandım diye düşünüyorum. Bu çok sağ olun. Biraz hızlı geçtim, çok detaya girmedim. Ee, ama soru varsa sorular üzerinden ilerleyebiliriz. Bilmiyorum, vaktimiz var mı? Bir beş dakika vaktimiz varmış. Zaten sonrasında da burada olacağım. Ee, yüz yüze de iletişim halinde olmayı tercih edebilirim. Peki, çok teşekkürler dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Şunu alıyorum ben.
Hı hı. Tak onu da bakalım.